Selamünaleyküm arkadaşlar. Balıkesir Kepsut Öğrenli Mahallesi'nde herkese selamlar. Zwartbles melez kuzularımızı annesiyle buluşturacağız şu anda. Hazır kameraman da bulmuşken video çekelim güzel bir dedik. Şenliğe hazır olun. Kuzularla anneleri buluşması. Gel. Durdu, durdu. Bakalım. Gel. Ufaklık buldum annesini.
Oldu.
Evet, kuzularımızı annesiyle buluşturduk. Satış bilgilendirmesini de yapmış olalım ben bu arada. Haziran'ın 15'inde 2022 Haziran 15'te kuzularımızın erkek kuzular satışına başlayacağız. Önceden kaparosunu yatırmış arkadaşlarımıza, yatırmış olan arkadaşlarımızın kuzularını ayırdık. Bir 7-8 tane erkek kuzumuz kaldı. İsteyen arkadaşlar YouTube kanalımızda, Facebook kanallarımızda telefon numaralarımız yazılı. Arayıp kuzularını ayırttırabilir. Gördüğünüz gibi anneler Mernos, baba Zwartbles kuzularımız. Erkek kuzumuz. Şu erkek kuzumuz göster oğlum. Tam 2 aylık 35 kiloya geliyor şu anda canlı ağırlığı. F1, F2 melez kuzularımız. Bunlar 6,5 aylıkken falan koça geldiler. F2 kuzumuz. 3 tane F2 kuzumuz oldu. Şu bugün doğum yaptı. Kuzumuz.
Bunlar melez. Koyunlarımız ikiz. Allah'a şükür %80 ikizlik oranına ulaştık. Flaşik uyguladık bunlara. Melezleme yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Takdir edin, etmeyen de oluyor, takdir eden de oluyor bize. Kuzularımız orijinal anne. Orijinal iki tane kuzumuz var dişi. Bir orijinal daha var. Onun kuzularının ikisi de dişi. Allah'a hamdolsun. Üretmeye devam. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşı yapmayı. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok kitleye ulaşmış oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Türkiye'de ilk arkadaşlar Merinos'la Zwartbles melezleyen benim. 2 yıldır aşağı yukarı bu işi yapıyorum. Zwartbles melezlerimizin erkek kuzuların da gen aktarımı aynı orijinal gibi. Çok güzel. Yine aynısı melez dahi olsa babaları Zwartbles'in özelliklerini taşıyor kuzularımız yine. Böyle bir bilgilendirme yapalım dedim. Hazır kameraman da bulmuştum bugün. Normalde tek olduğum için tek elimde telefon, kamera düzgün videolar çekemiyormuştum. Denk geldi bugün. Makedonya'dan oğlum gelmişti. Ver oğlum, seni de gösterelim. Biz dış ülkede çalışsa da oğlanlarım geldiler mi babalarına yardım ediyorlar. Üretmeye devam ediyoruz. Bu şekilde. Oğlum biri de sağlıkçı. Onun nöbeti vardı bugün. Gitti. Fırsat buldukları zaman geliyorlar. Hayvan bakmaya meraklılar. Onların sayesinde tekrar başlamıştım ben bu işe. Onların desteği olmasa zaten bu işi yapamayız. Bu Suffolk melezi arkadaşlar. Bunun anne Suffolk, babası Zwartbles. Bunlar Romanovlar. İki tane Romanov aldık. Onu neden aldık? Romanov'da nasıl oluyor diye soran arkadaşlar var. Onu denemek, bilgilendirmek müşterilerimize iki tane Romanov koyun aldık dişi. Nasip olursa bir 15-20 gün sonra onları koçlandıracağız. Göreceğiz bakalım onların sonuçlarını da. Daha sağlıklı bilgi verebilmek için müşterilerimize.
Kulaktan duyma değil arkadaşlar. Kendiniz deneyin. Kendi sürünüzü kendiniz oluşturun. Bu orijinal melez, orijinal dişi kuzumuz. Bu melez erkek. Yani şeyin birebiri, orijinalin birebiri kuzularımız. Kulak yapıları, ayakların beyazlıkları, alınlar beyaz. Yani Zwartbles'in tüm özelliklerini taşıyor arkadaşlar. Zwartbles'in özelliği ne? Alın beyaz olması, kuyruk beyaz olması, ayaklarda siyahlık olması, yani beyaz çoraplarının olması. Melez dahi olsa kuzularımız orijinalin birebir neredeyse. Yani bilmeyen arkadaşlar ayıramaz. Melezle şeyleri, orijinalleri. Dediğim gibi bu kuzumuz 35 kilo canlı ağırlığında geliyor. Bugün tarttık. Tam 2 aylık oldu bugün. Balıkesir Kepsut'tan Örenli Mahallesi'nde herkese selamlar, hayırlı akşamlar, bereketli bol kazançlar arkadaşlar. Helalinden hayırlı günler.